Lütfen bu işaretin anlamını artık herkes bilsin. Şimdi şu fotoğrafa dikkatlice bakmanızı rica ediyorum. İşte orada kahreden bir detay yatıyor.
Ölüm tehdidi aldığının göstergesidir.
Tokat'ta Hatice Yalman'ın son anlarında girdiği marketteki sessiz yardım çığlığı ne yazık ki kimse tarafından fark edilmedi. Öldürülmeden 2 saat önce uluslararası yardım işareti yaptı genç kadın. Ne yazık ki Mustafa Koç ve 7 kişinin iştirakiyle öldürüldü. Ölümüne kaza süsü verilmeye çalışıldı, işkence gördü.
Yardım çağrısı bulunabileceği ilk anda yardım işaretini talep ediyor. Fakat karşı taraf anlamadığı için ya da görmediği için, bilinçli olmadığımız için toplum olarak bu konuda kurtarılamıyor ve hayattan koparılıyor Hatice Yalman.
Bilhassa kadınlar için uluslararası yardım çağrısıdır. Peki dört parmak yardım işareti nasıl yapılır? Avuç içi karşıya bakacak şekilde kaldırılır. Dört parmak açık tutulur. Baş parmak avuç içine doğru kapatılır. Ardından diğer dört parmak baş parmağın üzerine kapanır. Sessizdir, gizlidir ama ancak bilinirse işe yarar. Bugün bir işaret öğrenmek, yarın belki bir hayat kurtarmak demek olabilir. Lütfen bu işaretin anlamını artık herkes bilsin.
Radyo 7.